Bu video sayesinde İngilizce öğreneceksin. Gerçekten. Yani şu an sana bahsedeceğim bu dört şeyi lütfen uygula. Eğer şu an zamanın yoksa lütfen bu videoyu kapat, sonra bu videoyu izle. Yani bu video şey değil, yani böyle bir dakika izleyip çıkayım değil, yok. Full izlemeni istiyorum, tamam mı? Çünkü çok ama çok önemli. Bu dört şeyi uygulamanı istiyorum. Eğer kısa sürede İngilizceni geliştirmek istiyorsan, hatta İngilizce öğrenmek istiyorsan, bu bahsedeceğim şey gerçekten eğer yaparsan belki bir ay içerisinde yani öğreneceğin İngilizceyi yıllardır yapamadığın şeyi bu bir ay içerisinde bunu yapabilirsin. Gerçekten. Yani abartı şey yapmıyorum yani. Tamam mı? Şimdi birincisi bak, bir, sadece dört tane zamanlar çalışmanı istiyorum. Bak İngilizce'de on iki tane zaman var. Ama şu an sadece dört tane zamana odaklanmanı istiyorum. Yani bu dört tane aa, zamanlar iyice onları bileceksin. Diğer şeyleriyle yani böyle zamanlarla kafanı karıştırma. İlk öncelik bu dört. Tamam mı? İlk öncelik olan bu dört. Peki hangi zamanlar? Birincisi geçmiş zaman. Tamam mı? Çünkü geçti yani böyle den geleceğiz. Geçmiş zaman, tamam mı? Sonra geniş zaman, geniş zaman, sonra şimdiki zaman ve gelecek zaman. Bak tekrar söylüyorum. Geçmiş zaman geçti ya. Sonra geniş zaman yani her gün yaptığın şey. Ondan sonra şimdiki zaman, ondan sonra gelecek zaman. Yani İngilizcesi past tense, ondan sonra present tense, ondan sonra present continuous tense, ondan sonra future tense. Bu dört şeyi lütfen yap. Okey. Evet. Bazılarında da o e, şeylerde geniş zamanlar simple present tense olarak da gelebilir. Yani böyle British English ile öğrenen kişiler için vurgu yapayım istedim. Şimdi bu dört tane a, şeyleri, zamanları lütfen iyice onları öğren. Yani de ki işte eğer past tense yapacaksam nasıl yapacağım? Eğer present tense yapacaksam, yani geniş zaman yapacaksam nasıl yapacağım? Eğer present continuous tense yapacaksam nasıl yapacağım? Bir de eğer future tense cümleleri kuracaksam nasıl yapacağım? Bu dört a, şeylerde, tense'lerde yani bu dört zamanlarda lütfen iyice öğren. Diğer şeylerde lütfen oraya geçme. Tamam mı? Diğer sekiz taneyi tamam, sen sanki onlar yokmuş gibi bu dört şeye odaklan. Bu bir. İkinci tavsiyeye gelelim. Sadece dört yüz kelime ezberle. Sadece dört yüz ama en çok kullanılan. Gelip de yani böyle saçma sapan sağdan soldan gördüğün her kelimeyi şey yapma. Yani böyle ezberleme. Bazılarınızın yaptığı en büyük hata ne biliyor musunuz? Belki işte YouTube'dan ya da Instagram'dan ya da TikTok'tan ya da şeylerden fark etmez. Bazı sayfalar takip ediyorlar. İşte hani sayfalar şey takip ediliyor ya, yani böyle İngilizce, Türkçe kelimeler falan vesaire. Bir sürü sayfalar var. Bazılarınızın yaptığı en büyük hata şu.
Bugün bu sayfayı takip ediyor. Orada on tane kelime paylaşıldı. Hemen ezberledi. Bu diyor, kafanız karışık oluyor. Kullanmayacağın kelimeleri ezberleyip duruyorsun. Bu hiç iyi değil. Tamam mı? Yani böyle bir sürü sayfayı yani böyle yapma bunu. Düzenli olarak ilerle. O zaman düzenli ilerlemek için ne yapacaksın? Yani böyle organize bir şekilde düzenli dört yüz kelime, en çok kullanılan kelimeleri yani böyle onları ezberleyeceksin, onları bileceksin, onları öğreneceksin, onları hafız edeceksin yani böyle, tamam mı? Şimdi bu iki değil mi? Yani böyle bahsetmek istediğim birinci zaten söyledim, sadece e, dört e, fi, e, şeyler, zamanlar, ondan sonra dört yüz kelimeler. Peki bu kelimeler en çok hangilerden söyleyeceğim? Bu aslında çok büyük bir sır. Ama yine ben sana söylüyorum yani. Niye? Çünkü ben seni seviyorum yani. İngilizce öğrenmeni gerçekten istiyorum. Peki neler? Fiiller, sıfatlar ve isimler. İsimler dediğim ne? İşte e, telefon, efendim, işte kulaklık, işte e, kamera, işte e, falan. Tamam mı? Tablet, bilgisayar, her şey. Yani böyle isimler. Elma, bu, bu hepsi isimler. Bunların şeyi isimler. Okey? Okey? Lütfen. Yani names of things, okay, nouns vesaire. Ondan sonra ikincisi sıfatlar. Sıfatlar dediğimiz bir şey sıfatlarken işte iyi, kötü, bu, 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 bu. Tamam, bir şeyin sıfatı, uzun, kısa, bu. Tamam, bütün bunlar. Evet, ondan sonra fiiller zaten evet, come, go, bu tür şeyler, otur, ge, yani bu tür şeyler öğreneceksin, okey? Dediğim gibi ne? Fiiller, sıfatlar ve isimler. Yani o dört yüz kelime içerisinde bunlar içerisin. Diğer gereksiz olan şeyleri lütfen ezberleme. Onlar zaten sonrasında eğer senin ihtiyacın varsa gitgide rastgele bir şekilde zaten öğreneceksin. Ondan sonra üçüncüsü söyleyeceğim şey ise bir tane öğretmen ile ilerleyeceksin. Bir tane öğretmen seç ve o yoldan git. Yine bazılarınızın, hatta çoğunuzun yaptığı hata ne biliyor musunuz? Böyle bugün şu videodan izledi, yarın şu öğretmenden, yarın bu öğretmen, bugün YouTube'dan, bugün Instagram, bugün şuradan, bugün şuradan, kafanız sonra çorba oluyor. Şimdi bu neden hatalı biliyor musunuz? Yani neden bir tane hoca seçip ondan ilerlemenizi, ilerlemenizi istiyorum biliyor musunuz? Çünkü diyelim ki sen bugün işte herhangi bir hocadan, X hocadan bunu izliyorsun, tamam mı? Hocanın aklında hoca diyor ki ben buraya anlatmayayım, ikinci videoda şunu anlatayım. Kendi niyeti bu bir hoca yani, tamam mı? Diyor ki ben şunu kısa bir anlatayım, ikinci videoda da şunu anlatayım, üçüncü videoda şunu anlatayım. Öyle ilerlemek istiyor. Sen de YouTube'dan izlediğin gibi tam ortasından yani böyle denk geldin. Ondan sonra o hocanın videosunu izledin. Sonra diyorsun ha ama ben burayı anlamadım. Yani hoca neden öyle bir şey anladı, anlattı ki? Ha diyorsun yani. O yüzden bu hatalıdır. Tamam mı? O yüzden bir tane hoca seç. Ondan sonra o hocadan böyle sırayla öğrettiği her şeyi lütfen takip et. Bir tane hoca seç. Sadece. Tamam mı?
Bazı videolarımda da zaten dediğim gibi dedim ki işte maksimum üç kişiliği falan vesaire. Ama gerçekten eğer senin kafan rahat olsun istiyorsan ve hızlı bir şekilde İngilizce öğrenmek istiyorsan sadece ama sadece bir tane hocayı takip etmeni yani böyle istiyorum. Lütfen ama lütfen. Evet, şimdi altı dakika olduğu videonun uzunluğunu şey yapmaya çalışıyorum. Yani böyle kısa tutmaya çalışıyorum. Yani böyle o yüzden. Çünkü uzun videolar yapınca bazı kişiler diyorlar ki uzun <laughs> video oluyormuş. Sıkıntı değil arkadaşlar. Ondan sonra dördüncüsü, bu da son a, tavsiyem yani böyle bu videoda. Uyumadan önce en son yaptığın şey İngilizce çalışmak olsun. Elbette dua, yani böyle dua edeceksin her zaman, yani böyle şey uyumadan önce. İşte Allah seni korusun vesaire. Belki işte bir tane yani böyle İhlas suresi, yani Kul huvallahu ahad, bir tane Felak suresi okuyacaksın, sonra Nas suresi, değil mi? Yani böyle Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ondan sonra Kul auzu bi rabbil falak, onun da sonuna kadar yaptın, sonra Kul auzu bi rabbin nas vesaire. Sonra yaparsın ya da Ayetül Kürsi'yi de yani böyle okursun. Dua en son tabii, onu biliyorum ama aktivite olarak diyorum ki lütfen İngilizce olsun, tamam mı? Çünkü ne zaman eğer işte son aktiviteniz İngilizce çalışmak olsun dediğim zaman, e peki ya hocam ya dua, tamam o zaten en en son olan, yani böyle sen yatarken dua edersin vesaire. Ee, ama aktivite olarak dediğim gibi lütfen kitap okumak olmasın ya da televizyon izlemek olmasın ya da sürekli Instagram'da kaydır kaydır yapma ya da TikTok'ta falan vesaire. Lütfen son aktiviten İngilizce olsun. Niye? Son kalınca gerçekten senin bilinçsiz tarafına, yani böyle öğrendiğin bilgileri oraya yerleşebiliyor yani. Bunun psikolojik açıklaması da zaten biliyorsunuz yani böyle bugüne kadar sürekli ders çalışmak olsun, bir şey öğrenmek olsun, son yani böyle uyumadan önce eğer yapılırsa gerçekten çok iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi bu bahsettiğim bu dört şeyi lütfen ama lütfen uygula. Eğer bu videoyu yani böyle bütün o tavsiyeleri hatta bir kenara yaz yani. Bu videoyu lütfen tekrar izle. Zaten çok kısa, sadece sekiz dakika. En fazla belki dokuz dakikaya kadar şey uzatabilirim yani. Eğer en çok kullanılan kelimeleri de zaten eğer öğrenmek istiyorsan hazır bir şekilde ya da bahsettiğim o e, zamanlar vesaire zaten e, ya da işte tek bir öğretmenle yani böyle gitmek istiyorsan benim kendim şahsi olarak hazırladığım bir tane eğitim var. Eğer gerçekten katılmak istiyorsan yani. Bu konuda herhangi bir e, şey yok. İlla benden öğren demiyorum. Eğer zaten senin bir hocan varsa lütfen onunla devam et. Ama eğer şu anda senin sabit bir öğretmenin yoksa ve gerçekten kısa sürede İngilizce öğrenmek istiyorsan benim hazırladığım o dört yüz kelimeler var. En çok kullanılan dört yüz kelimeler var. Ondan sonra bütün zamanlarda zaten işledim benim kursumda ama en çok ağırlık verdiğim o sana bahsettiğim o dört tane zamanlardır. Lütfen ama lütfen eğer İngilizceyi yani böyle hızlı bir şekilde öğrenmek istiyorsan bahsettiğim bu dört tane tavsiyeyi yap. Benden öğrenmek istiyorsan Bir de bu bahsettiğim bu tavsiyelere değerli şekilde öğrenmek istiyorsan aşağıda dediğim gibi bir tane link bırakacağım. İnceleyeceksin. Eğer gerçekten oradan öğrenmek istiyorsan o zaman katılacaksın. Ama eğer zaten öğretmenin varsa ve gerçekten ondan öğreneceğini düşünüyorsan o zaman onunla devam et. Sana başarılar diliyorum. Benim adım Umar Gabaju. Görüşmek üzere. Selamun aleyküm.